Deney No 4 Elektron Kırınımı. Amaç, de Broglie varsayımını deneysel olarak sınamak, X ışınları ile grafit kristalinin en küçük iki kırınım halkasının çaplarını belirlemek. Deneyde kullanılan araç ve gereçler: 1 adet elektron kırınım tüpü, 1 adet yüksek voltaj güç kaynağı, 1 adet güç kaynağı. Deneyin yapılışı: Deneyde yüksek potansiyel fark uygulanarak hızlandırılan elektronlar, elektron kırınım tüpü düzeneğinde yer alan grafit kristalinin üzerine gönderilir. Floresan ekran üzerinde oluşan girişim deseni de Broglie hipotezini doğrular. Kristale gönderilen dalgalar grafitin sahip olduğu iki farklı düzlemden saçılır. Bu nedenle ekranda iki aydınlık halka oluşur. Şimdi yüksek voltaj güç kaynağını kullanarak voltajı artıralım. Voltaj değeri arttıkça ekranda girişim deseni oluştuğunu gözlemleyelim. 10 kilovoltta ekranda girişim deseni bu şekildedir. Bu voltaj değerine karşılık gelen dalga boyunu hesaplayalım. Şimdi cetvel yardımıyla iki aydınlık halkanın çaplarını ölçelim. Girişim deseninin net görüntüsü ekranda görülmektedir. Aydınlık halkaların R1 ve R2 çapları ölçülür. Bu ölçüm grafit kristalinin yapısını belirlemede önem taşır. Denklem 4.1 kullanılarak 10 kV altında hızlandırılan elektrona eşlik eden dalga boyu hesaplanır. Hesaplanan dalga boyunun elektromanyetik spektrumda hangi bölgeye denk geldiğini tartışınız. Denklem 4.2'den D1 ve D2 değerleri hesaplanır. Elde edilen sonuçlar grafit kristaline ait gerçek değerler olan 213 pikometre ve 123 pikometre ile karşılaştırılır. Sonuçlar yorumlanarak deney sonlandırılır.